Çılgın profesör asit yapmış. Kaçmamız gerekli buradan.
Oyuncu aile. Pa, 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 pa.
Evet canlar, duydunuz, çılgın bu profesör deney yaparken asitle uğraşmış ve sonucu çok kötü olmuş. Hemen başlıyor, hızlı bir şekilde asitten kaçacağız.
Kaçmamız lazım.
Başladı. Nereye tırmanacağım?
Kaç, kaç bir yerden tırman, tırman, bir yerden tırman.
Nereye tırmanacağım? Nasıl kaçıyorsunuz? Buradan mı kaçıyorsunuz? Asit geliyor hızlı bir şekilde, aşağıdan lav yükselir gibi asit yükseliyor canlar.
Kaç.
Oyun çok hızlı başladı. Siz güzel beğeni atmayı unutmayın.
Ya bu profesörü çağırın.
Herkes yay almış eline.
Çağırın bu profesörü.
Bir dakika, nereye gideceğiz? Buradan buraya. Nasıl gideceğim? Bir dakika, şu tarafa gideceğim.
Koş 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 koş. Millet nereye gidiyor?
Canlar.
Sen de oraya git.
Canlar, geride kalırsak asit yakalayacak bizi. Ya yakacak.
Ay hayır.
Lav yükseliyorun asit yakalıyor versiyonu resmen. Hem hızlı olacağız hem de hata yapmamamız lazım. Çünkü bir kere hata yaparsak asit yakar bizi.
Ay bir düşersen var ya.
Çok hızlı olmaya gerek yok. Önemli olan düşmemek.
Düşmemek. Asit daha aşağılarda.
Düşmeyip güzel kaçmak.
Ya bu profesör.
Ama çok hızlı yükseliyor biliyor musun?
Bu profesör. Sen neler yapıyorsun böyle?
Ya çılgın bir deney yaparken yanlışlıkla asit yapmış. Ay bazıları düştü. Yazık size.
Ay asit geliyor, kaçın.
Asit geliyor. Biz de düşmeyelim. Biri daha gitti. Biri daha gitti canlar. Lollipopların üstünden. Lollipop diyorum ya. Bonibonların üstünden.
Ay dur dur.
Burası çok zor. Burası çok zor.
Git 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 bir dakika. Bir dakika.
Güzel güzel güzel. Mükemmel ilerledik canlar.
Aşağıda asit geliyor.
Asit bayağı hızlı yükseliyor. Lütfen ama lütfen lütfen.
Kaç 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 kaç.
Bu tarafa mı?
Oo önüne. Oradan yana.
Yanlış yanlış yere zıplarsam hiç şansım kalmaz.
Sen bittin bittin.
Şu an güzel gidiyoruz canlar. Kazanabilecek miyiz bilmiyorum.
Hadi.
Lütfen artık bir bitebilir mi?
Hadi.
Asitten kaçabilir miyiz? Hiç sonu yok mu bunun?
Bu gidiyor ama asit de geliyor yani.
Asit nerede? Ay hızlı yükseliyor canlar.
Baksana.
Asit çok hızlı geliyor. Şu an size yavaş gibi görünüyor olabilir.
Eğer var ya bir aşağı düşersen bittik biz.
Bura çok zaman kaybettirecek bize sağ sol yaparak. Asit çok hızlı ilerleyecek.
Ay ay. Nereye gidiyoruz?
Hızlı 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 hızlı. Bilmiyorum. Önümde de kimse kayboldu.
Önde, öndeki evet.
Yukarıda mı onlar? Onlar üstümüzde sanırım. Gölgelerini gördüm. En azından onları takip ediyordum. Şu tarafa zıplayayım. Çok güzel, çok güzel.
Oh evet.
Bekleyin. Beni de bekleyin. Beni de bekleyin.
Anne lütfen lütfen bizi de bekleyin.
Aha, asit geliyor.
Ay geliyor. Kardeşler, yoldaşlar bizi de bekleyin lütfen.
<laughs> Asit çok hızlı yükselmeye başladı biliyor musun? Birazdan yanımıza gelecek.
Kaç kaç.
Hızlı olmazsak artık düşmemek hem de hızlı olmak önemli.
Hayır hayır. Hayır. Ay hayır. Ne yapacaksın?
Burada ne yapacağım? Burada ne yapacağım?
Bir dakika. Yön değiştirsene ya.
Asit geliyor. Bir dakika dostum. Görünmüyor.
O...
Güzel de yapmamışsınız. Resmen şeffaf olmuş. Gözüm ağrıdı bakarken.
Evet ya niye burayı böyle yaptın? Böyle şeffaf demir mi, demir mi olur ya?
Asit çok mu yükseldi? Asit çok mu yükseldi?
Geliyor geliyor bak gerçekten geliyor.
Siz nereye gittiniz? Beni de bekleyin demiştim.
Eğer bir düşersen var ya bittik biz. Bittik yani, o tutunacak dalımız yok artık aşağıda.
<laughs> Hayır. Aşağıda kalanlar var. Bak şurada koşanlar var.
Oo, oo.
Bak siz kaçamazsınız gibi geliyor dostum. Be- benim benim kaçacağım bile kesin değil ki.
Ya bence sen bir gider misin artık?
Sizinki hiç kesin değil.
Yani sen bir gider misin millete dadanacağına? <laughs> Ya çok kötü.
Şekerler, şeker kardeş, şeker kardeş.
Çok kötü. Tutunacak hiçbir şey yok aşağıda.
Hayır.
Ya düşersen lava düşeceğiz.
Ne lav? Asit o asit.
Ay ya lava, lav diyorum, asite düşeceğiz.
Dostum sakin.
Sakiniz.
Bu oyunun bir yerde kazanacağız mı?
Çok.
Bir yerde bitecek mi bu oyun?
yedi player kalmış.
yedi kişi kalmış.
yedi kişi kalmış.
Onlardan biri de biziz işte. Tavuk olarak asitten kaçıyoruz.
İşte biz. <laughs> Asitte pişirirler bizi.
Asitte tavuk olmayacağız. Şu an böyle olsa aslında böyle böyle güzel güzel oynarım. Çok zor ya bazı yerleri.
Yerler bizi.
Canlar asit hızlandı gibi geliyor bana, bilmiyorum. Emin de değilim ama.
Ay geliyor geliyor ama çok yaklaştı. Hiç bu kadar yakın olmamıştı asit bize.
Bence de çok yaklaştı. Olabildiğince hızlı da olmam lazım ama bir yerde bitsin istiyorum.
Ay, çıkıyoruz. Çıkıyoruz hadi atla. Atla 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 atla. Neredeyiz ya? Nereye gidiyoruz?
Nasıl gideceğim? Bir dakika şu taraf.
Ay şu tarafa.
Kurtulduk mu?
Dur kurtulamadık.
Gerçek mi? Asit, asit lavından kurtulduk mu?
Dank. Asit lavı ne ya? Asit işte.
Asit.
He ah. Nereye ama? Nereye? Dur doğru yere mi?
Emin değilim bak. Doğru yer mi burası?
Atlıyoruz ha.
Vallahi atlıyorum.
Hayır. Oh.
Kazandık.
Puh.
Canlar çok güzel. İlk oyundan kazandık. Tabi bunun üzerine izleyen tüm canlar güzel bir beğeni atıp kanala abone olmuştur diye düşünüp ilk asit oyununu kazandık.
Evet bakalım ikincisine.
Şimdi hızlıca yeni, yeniden başla, başlayacak sanırım inşallah.
İki, iki player kalmış. Tamam birincisi de sonra geliyor.
Bura neresi? Bura ayrı bir yer. Burası sanırım beklerken oynayabileceğimiz bir alan yapmışlar. Bilmiyorum. Bura oyun başlayana kadar bir alan yapmışlar oynayalım diye.
Beklerken oynayalım diye buralar mı? E bu toplar bize çarpınca uh, uh, yanıyoruz mu?
Bilmiyorum ama yeni oyun başlıyor canlar.
<laughs>
Olsun, bir şuraya bakmak istiyorum yeni oyun başlarken.
Bizi de alacak mı bu yeni oyun? sekiz, yedi, altı, beş, dört.
Alacak tabii ki. Burası neresi? Burası farklı bir yere giriyoruz.
Çıkamadan oyuna gireceğiz şu an.
Hayır, daha map seçilecek.
Ha tamam o zaman.
Burası neresi? Ha, burada izleyebiliyor muyum?
Eee? Aa o oyun alanı mı burası?
Hiç bilmiyorum canlar ya. Farklı farklı yerlere geldik.
Yanınca buraya gelin diyor.
Buraya gelip izleyebiliyorum sanırım. Bu güzelmiş.
Ee daha da çıkıyoruz.
Dostum sen ne yapıyorsun orada? Nereden geldin?
Aa üst tepemize atladı.
Biz nereye gidiyoruz şu an hiç bilmiyorum.
Hiç bilmediğimiz ufuklara doğru. Hayır düştün. Ne sanki ne olacaksa düşersen.
Burası neresi?
Hey kardeş.
Şu an map seçildi. Başlıyor canlar birazdan ama ne yaptığımızı bilmiyorum. Başlayın dostum, başlayın. Hadi bakalım, tamam.
Hadi. Hadi.
Başladık. Buradan, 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 buradan.
Çık. Çık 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 çık.
Aynı harita gelse ne güzel olur biliyor musun? Bir daha kazanırız.
Hayır aynı harita değil.
Ama farklı harita. Burası farklı harita.
Stop diyor bak dur diyor. Ama biz durur muyuz? Gittik üstüne çarptık.
<laughs> Ay balonlardan niye çıkıyorum ben? Şeffaf bir de görünmüyor ya.
Ya hadi çabuk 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 çabuk.
Şuradan aşağı falan düşmeyeyim lütfen lütfen lütfen. Bunu da kazanmak istiyorum canlar. Baya güzel oynuyoruz.
Çok çok aynen güzel oynuyorsun da.
Bak önemli olan hem acele etmemek hem de e, düşmeme. Ya hızlı da olacaksın.
Ama o lav çok hızlı geliyor.
Hızlı da olacaksın.
Ay lav diyoruz sürekli ya.
Düşmeyeceksin de. Asit.
Asit. O asit çok hızlı geliyor.
Güzel. Nereye, nereye gidiyoruz?
Nereye?
Ben sizi takip edeceğim. Ben sizi takip edeceğim.
Nereye gidiyoruz? Nereye?
Bir dakika şuraya.
Ay ay gidiyordun.
Aşağı düşemem sakın.
Gidiyordun. Bak.
Dostum çok kalabalığın da kötü oluyor.
Bak sakın.
Bazılarınız düşebilir mi? Kafam karışıyor.
Bazılarınız düşebilir mi? Lütfen rica edeceğim.
Aşağı düşebilir misiniz?
Birazınız aşağı düşebilir mi?
Birazınız aşağı düşerse şu kalabalık gitsin en azından.
Yani şu, şu an kaç? on üç kişiyiz. Maalesef.
on üç kişi hala yanmadınız mı?
Hayır.
İlk ben yanmayacağım dostum. İlk ben yanmayacağım. Sakin sakin. Ay.
Bak böyle deyip de ay geliyor asit geliyor.
Asit geliyor.
Doğru yerde miyiz şu an? Emin miyiz doğru yerde olduğumuza? Bak yanlış yere gidiyor olmayalım.
Bak gidiyorlar, onları takip et.
Asitin kaynağına gidiyor olmayalım sonradan.
Ben zannetmiyorum. Düşersek kaynağına doğru ilerleriz de.
Şu an aşağı düşersek çıkma şansım olmaz. Doğru yere mi gidiyorsunuz bak?
Ay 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 gidiyorlar.
Emin misiniz bak? Rastgele atlayıp atlayıp gidiyorsunuz.
Gidiyorlar. Yükseldi. Geliyor.
Asit çok hızlı geliyor bu sefer biliyor musun?
Geliyor. İşte onu diyorum. Çok hızlı geliyor.
Tam hızlıyım hızlıyım hızlıyım. Sonlardayım ama olsun canlar. Güvenli oynamak önemli.
Bak bak.
Nereye gidiyor?
Güvenli oynamak önemliymiş.
Bir dakika çıkamıyorum.
Kaldık burada.
Bu tarafa. Ha asit gelecek.
Kaldık burada.
Buradan nereye gideceğim?
Ya bu zormuş ya.
E ben çıkamıyorum, burada kaldım.
Ya biriniz de bize bir yol gösterebilir mi?
Buradan nereye gideceğim? Buradan aşağı mı düşeceğim?
Ee, ay hayır.
Çok mantıklı yerlere gidiyor gibi değilim canlar. Aşağı mı gideceğim?
Ay giden var mı? Biz çıktığımız yere mi geri gidiyoruz?
Vallahi ben aşağı gidiyorum. Birazdan asit gelecek.
Aynen, biz çıktığımız yere niye gidiyoruz?
Asit inşallah yavaş yükseliyordur. Yanacağım yoksa. Biraz Burak çok aşağı indim biliyor musun?
Ay. Evet ben de fark ettim.
Çok aşağılara indik canlar.
Çıktığımız yer kadar aşağıya indik.
Hayır, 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 hayır.
Geliyor. Bak sesi duyuyorum. Guluk guluk sesleri geliyor.
Artık yükselebilir miyim? Yükselelim. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Asit yaklaştı biliyor musun?
Şuralarda bir yerlerde var mı? Var mı?
Bence yaklaştı asit. Ya burada birçoğu yanar zaten. Dostum sen nasıl zıpladın öyle?
Ay. Ay. Hayır sakın dokunma. Hayır.
Düşecektim.
Bak sese bak, guluk guluk geliyor. Guluk guluk. Aa, kaç!
Aşağıda asit, hızlı kaçın, hızlı kaçın. Geliyor asit geliyor, <laughs> hızlı kaçın.
Kaç! Ya çok kötü geliyor. Çok çok.
Hızlı kaçın. Ne olur hızlı kaçın.
Kaç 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 kaç. Aa, geliyor.
Buradan nasıl çıkacağım? Buradan nasıl çıkacağım?
Ay böyle mi çıkılıyormuş burada? Ay kaç kaç kaç, çok kötü geliyor.
Canlı asit çok hızlı yükseldi.
Çok hızlı geliyor. Çok hızlı geliyor.
Ya da bana öyle geliyor bilmiyorum.
Hayır.
Bayağı hızlı geliyor.
Yedi kişi. Yedi kişi kaldık.
Aşağı doğru ineceğiz ama. Bir dakika.
Ama niye?
Bir dakika, bu çok saçma, bu çok saçma, bu çok saçma.
Niye niye geldi geldi geldi.
Şu an çok saçma bir şey yapıyoruz. Şu an çok saçma bir şey yapıyoruz.
Geldi çabuk.
Bunu yapmayalım bence. Bunu yapmayalım bence.
Çabuk.
Biraz yukarı gidebilir miyiz artık?
Çabuk geldi ya.
Artık yukarı süzülebilir miyiz?
Ya. Hayır hayır.
<laughs> Arkamızda kuyruğumda asit var.
Ya çok arkamız aynen. Kanatlarımız asite bağlı resmen.
<laughs> Çok hızlı yükseliyor.
Çabuk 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 çabuk. Bu, bu neymiş?
Burada ne yapıyorsunuz dostum? Yatmayın, yatmayın, tatil yapmayın. Aşağıdan asit geliyor.
Ya hey.
Hiç haberiniz yok, yanacağınız birazdan.
Ay ay aynen. Geliyor bak. Hah, geliyor. Ama sen çok yavaşsın, geliyor.
Nasıl yavaşım? Daha hızlı gidersem düşeceğim.
Geliyor.
Düşmek de istemiyorum.
Ama geldi. Ay geldi işte, geldi.
<laughs>
Geldi işte, ben dedim sana.
Canlar hiç hata yapmadık aslında. Ama çok hızlı geldi asit.
Al işte, al al geldi.
Hayır ya, hiç hata yapmamıştık. Burada değişik bir oyun var.
Geldi, al al. Hı, hı.
Hareket ettikçe şeyler yok oluyor. Hatırlıyor musun? Böyle oyun oynamıştık.
Evet evet hatırlıyordum.
Fall Guys'ta falan vardı.
Evet evet hatırlıyorum.
Çok güzel, çok güzel. Ben burada hiç aşağı düşmem ki. Tekrar tazeleniyormuş burası.
Yani bir zahmet düşme.
<laughs> Ya hayır.
Ya nasıl yandık ya?
Güzeldi canlar. Burada da alışveriş yapabiliyoruz ama bayağı güzel ilerledik ikisinde de. Diğerinde ilk dörde falan girdik yani. Asit havuzuna mı giriyoruz burada? Ne oluyor?
<laughs> İbimiz kaldı orada.
Aa, farklı bir oyuna geçti.
Başka bir oyuna mı geçti?
Ya hayır, asit şeyini beklerken burada oyunlar oynayabiliyorsun. Öyle bir şey düşün.
He.
Tamam o zaman.
Ya mesela asit yükleniyor başlayacak ya, o sırada burada oyunlar oynayabiliyorsun. Hop.
Uhu. Ay iyi düşmedik ha.
<laughs> Canlar burada shop dükkanı gibi bir yer.
Düşeceğiz zannettim.
Bilmiyorum, ben oyunu bayağı sevdim. Benim hoşuma gitti. Eğer devamı gelsin isterseniz bir kere de bir kere daha oynamamızı istiyorsanız güzel beğeni atmayı unutmayın. Eğlenceli bir oyun. Sen beğendin mi?
Evet beğendim. Yanmasak daha güzeldi ama olsun.
Bence de güzeldi canlar. Siz güzel beğeni atmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz de onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.